Sare T V'den herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Karşımızda Barbie Deniz Kızı, bu deniz kızı bebeğimi çok sevdim takipçilerimden İkra için açıyorum. İkra ablacığım seni çok ama çok seviyorum. Bebeğimizin adı dizimizde İkra oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazdan bu bebeği bu bebeğin vücuduna dönüştüreceğim. Yani onu deniz kızı vücudundan çıkarıp normal insan vücuduna dönüştüreceğim. Ardından da şu gördüğünüz çok güzel Eflatun kıyafet setini saçlarıyla uyumlu olmasından sebep seçtim. Onunla kombinleyeceğiz arkadaşlar ve gerçekten çok güzel bir set. Böyle kirazları var ve kırmızı bir gözlük var. Çok güzel şöyle bir çantası var. Bakalım bu bebekte bu kıyafet seti nasıl duracak? Çok merak ediyorum. Şimdi öncelikle dönüşüm için olan malzemeleri sayacağım ve ardından bebeklerimizin kafa değişimini yapacağız. Evet, dönüşüm için sıcak su kaynatıyoruz. Arkadan sesi geliyor. Ve şöyle iki adet büyük bir bardak alıyorsunuz arkadaşlar. Ve normal buzdolabı poşeti iki adet kafalarını koyacağız çünkü. Şimdi hemen bence bu sonsuz hareket bebeğimi kutusundan çıkarayım. Ve ardından deniz kızı Barbie'mizi de kutusundan çıkarayım. Bu bebeği çok beğenerek aldım arkadaşlar. Bu deniz kızıya. Ve tam bir ten uyumu söz konusu. Gerçekten çok güzel olacak. Evet, daha önce defalarca bu bebeği tanıtmıştık arkadaşlar. İzlemek isteyenler sonsuz hareket bebeklerini açtığım videoda seyredebilir. Şimdi bu deniz kızı Barbie'mizi tanıtacağım sizlere arkadaşlar. Bunun için çok heyecanlıyım çünkü yüzü çok harika. İkra ablacığım, umarım sen de beğeniyorsundur şu anda. Ben bu deniz kızının yüzüne arkadaşlar tam anlamıyla aşık oldum. Canım arkadaşlarım, hemen bebeğimizi kutusundan çıkarıyoruz. Ve şu güzel yüzü inceliyoruz. Bakar mısınız? O nasıl bir güzel makyajdır. O nasıl bir güzel yüzdür arkadaşlar. Şimdi hemen deniz kızı halini bir yapalım. Kuyruğunu takalım. Saçlarını kurtarıyorum arkadaşlar ilk olarak. Çünkü saçları gerçekten harika arkadaşlar. Bakar mısınız? Yumuşacık ve açıklık koyulu morlu eflatunlu yapılmış saçları. O kıyafet seti var ya, buna efsane olacak gerçekten. Şimdi bu kuyruğunu takalım. Evet arkadaşlar, bu güzel deniz kızının kuyruğunu da taktım şuraya. Şuna bakar mısınız? Plastiği şu şekilde hareket ediyor bu kuyruğun arkadaşlar. Bu hoşuma gitti. Sert olmamasına artı puan veriyorum. Şimdi hazırsak eğer hadi bu bebeğimizin vücudunu hemen bu güzel Asyalı M T M'mizle dönüştürelim arkadaşlar ve onu normal Barbie'ye dönüştürüp ona harika kıyafetini giydirelim arkadaşlar. Hazır mıyız? Ve arkadaşlar ikisinin de kafasına sıcak suya daldırıyorum. Tam beş dakika bekliyorum. Bebeklerimiz orada yumuşarken arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bu bebeğin de tanıtımı ve açılımı gelecek arkadaşlar. Sare'ye sürpriz yapmıştım. Bunu almıştım. Biz de yaşıyor resmen. Şu ailemizin beşinci bir ferdi olmuş bulunmakta. Ee, Barbie merhaba.
Barbie, sence yeterince bekledik mi? Hayır tabii ki. Peki. Evet, hadi onlar orada yumuşarlarken biz bu kıyafet setini açalım arkadaşlar. Bu kıyafet seti gerçekten eski bir set ve benim çok beğendiğim setlerden birisi. iki bin on sekiz yılının seti. iki bin yirmi üç o yılında olduğumuza göre tam beş yıllık bir kıyafet seti arkadaşlar. Bunu şu an bulmak çok zor. Ben önceden almıştım ama kanala maalesef çekimlere ara vermek zorunda kaldığım için açamamıştım. Ve bugün şimdi izninizle açıyorum arkadaşlar. Ay, çok heyecanlıyım. Ta ta tam, bakar mısınız şu desenlerin güzelliğine arkadaşlar? Gerçekten harika bir kıyafet. Bayıldım. Ve bu çanta bu kıyafet setine inanılmaz uyumlu. Belki şu çanta böyle şey olsa, kir-, kiraz deseninde olsa daha çok beğenmiş olabilir miydim bilmiyorum ama kalp deseni de çok çok yakışmış. Ve bu gözlük bence harika çünkü böyle bir gözlüğüm daha önce hiç olmadı. Gerçekten klasik standart Barbie gözlük kullanmamışlar. Böyle farklı bir gözlük kullanmışlar bu sette. Bu ayrıca çok hoşuma gitti. Bu arada arkadaşlar elimde şöyle mini minişler var. Şunlar. Biliyorsunuz ben bunlarla ilgili çok güzel bir koleksiyon yaptım. Çünkü Sylvanian Family'nin evlerinde onların eşyalarıyla oynat, oyun oynatacağım. Bunlara evcilik çekeceğim. Ama bu bebekleriyle ilgili yani hem isimleri ne olsun hem kimler adına açayım, onlarla ilgili pek bir karar veremedim. Bu yüzden bence bebekler tutulmamışken ismi olmayan arkadaşlar bunlar için isim talep edebilirler. Çünkü çok güzel Sylvanian Family'nin kasabasında onlara böyle Barbie dizisi çekeceğim ve gerçekten çok tatlılar. Bu bebekler de arkadaşlar yine aynı şekilde isimsizler. Bu normal Barbie dizimizle oynayacaklar. Çünkü Sylvanian Family kasabası için biraz uzun boylu olabilirler ama belki onların ablası olarak falan oynatabilir miyim tam emin değilim. Çünkü dev gibi gözükebilirler. Onlar çok ufaklar. Bunun bebeklerin de şu an isimleri yok. Kimler için açayım? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar bence yeterince bekledik. Hemen ilk önce bence şöyle yapalım. Balık kızımızın kafasını çıkaralım. Ay, saçları o kadar güzel ki. Bakayım. Evet, yeterince yumuşamış gözüküyor. Önce şöyle içine doğru bastırıyoruz arkadaşlar sıcakken. Tamam mı? Biraz şöyle gevşiyor, sonra çekiveriyoruz. Tamam. Şöyle bayağıdır yapmıyorum arkadaşlar. O yüzden şu an birazcık zorlandım. Epeydir çünkü videolara da biraz ara verdik. Bayağıdır ara vermiştik. O yüzden unutmuşuz. Şimdi unutmadık da yani elimizin şeye gitmiş. Kolaylığı. Ay, şimdi bak bu çabuk çıktı. Şimdi şöyle saçlarını çekelim. Tacını da çıkaracağım şimdi birazdan bu deniz kızı bebeğimizin. Evet. Aa, çok güzel.
Dur, saçı şey kafası tam olmadı. Şimdi tam oldu. Ay arkadaşlar bu kız çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. İkra ablacığım, yani bana söyler misin sende nasıl bir şans var? Böyle bir şans olabilir mi? Bilmiyorum, bebek bana mı çok güzel geldi. Gerçekten çok güzel. İkra da bayağıdır bekliyor arkadaşlar. İkra kaç aydır bekliyorsun? Söyle ablacığım. Hani o böyle birkaç hafta bekleyip de böyle yeni takipçi oluyor. Birkaç hafta bekliyor ve sonra diyor ki bana abla çekmedim ben seni takipten çıkıyorum. Ya bismillah ya. Daha söyleyeli bir iki hafta olmuş. O kadar sıra var. O kadar takipçim var. on bin takipçiye gidiyoruz. Yavaş yavaş herkesinkini açıyorum yani. Ee, ama bazı arkadaşlar beni böyle çok üzdü. Yani ne demek takipten çıkıyorum Allah aşkına ya. Ben burada eğlenceli vakit geçirelim diye beraber olalım istiyorum. Arkadaşlarımız bana trip atıyor ve ben gerçekten üzülüyorum. Ben mutlu etmeye çalışırken kendim üzülüyorum. Arkadaşlar biraz anlayışlı olalım. Gerçekten çok zor şartlar altında video çekiyorum. Ve sizler için kanalı hiç bırakmıyorum. Mesela arkadaşlar ben bu videoda, bu video çekme süreci içerisinde Serra tam beş kere ağladı. beş kere ağladı ve onun yanına gittim. Videoyu durdurdum, susturdum, geldim. Susturdum, geldim. Ben bu şartlar altında video çekiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bebeğimiz bu şekilde vücudu. Normal Barbie vücudunda. Şimdi hazırsak eğer hadi kıyafetini giysin. Evet arkadaşlar, nasıl oldu? Bence harika oldu. İkra sen ne düşünüyorsun ablacığım? Sen de beğendin mi? Gerçekten bence dizimizin en güzel kızlarından bir tanesi de bu bebek oldu. Bu bebeği ayrıca sevdim. Kombinini ayrıca sevdim. Her şeyiyle harika bir bebek, bakar mısın? Bence var ya arkadaşlar, bazı ekstralardan bile güzel yani, bir havası var, anlatamam, çok güzel. Bir güzelliği, bir havası var arkadaşlar bu bebeğin. İkra gibi gerçekten İkra çok şanslısın bir tanem. Çantası böyle. Buna ben arkadaşlar şu an bir ayakkabı bulamadım ama buna çok güzel bir kırmızı ayakkabı harika olur, öyle düşünüyorum. Kombinleyince buna ayakkabısı, ayakkabı rengi kırmızı olacak arkadaşlar. Şimdi e, aşağıda evin bodrum katını yapıyorum arkadaşlar. Bütün Barbie'lerimi oraya koyup bütün Barbie'lerimin e, koleksiyon videosu gelecek arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bunun için takipte kalın. Ve lütfen videolara like atın arkadaşlar. Like atmadığınız sürece video öne çıkmıyor. Emeklerim boşa gidiyor. İzlenmemiz çok düşüyor. O yüzden videolarıma sizden çok rica ediyorum. Like istiyorum. Yani sadece kendi kanallarınızdan değil, başkalarının kanallarından da atar, atıp başkalarına da yine kanalı atarsanız, videoları atarsanız, paylaşırsanız, en azından bir like isterseniz çok memnun olacağım. Sizleri çok seviyorum. Umarım İkra sen de çok beğenmişsindir bebeğini. Seni de çok seviyorum ablacığım. Her zaman söylediğim gibi ne diyorum? Aşkla, sevgiyle ve tabii ki Sare T V ile kalın. Hoşça kalın.